Stoic Bilgi kanalına hoş geldiniz. Size faydalı olacak içerikler üretmeye devam ediyoruz. Tavsiye istediğiniz konular var ise lütfen yorumlarda yazın. Bugün psikolojinin gücünü ve bazı kişisel deneyimlerimizi kullanarak kadınlar hakkındaki bazı acı gerçekleri ortaya çıkaracağız. Şimdi bunun sizin için bir şok olabileceğini ve kadınlar söz konusu olduğunda inanç sisteminizi değiştirmeniz gerekebileceğini unutmayın. Ancak erkeklerin genellikle yanlış anladığı bazı şeylere bakalım. İlk önce erkeklerin kadınlar hakkında anlamadığı şeyler. Şimdi bu videoyu seçtiğiniz oldukça açık. Çünkü kadınların genellikle acı gerçeklerinden bazılarını öğrenmek istiyorsunuz. Ancak önce ne yapmanız ve yapmamanız gerektiğini bilmeniz yönünde sizi yönlendirmeye yardımcı olacak bazı yanlış anlamalara bakmalıyız. Size muhtemelen öğretilen ilk şeylerden biri, kadınların prensesler gibi olduğu ve onlara böyle davranılmasını istedikleridir. Aslında birçok erkeğe bu öğretilir ve bir kız kardeşle veya evde ağırlıklı olarak kadın etkisiyle büyüdüklerinde her zaman kadınların kendilerinden bir adım yukarıda olduğuna inanırlar. Kadınlar genellikle karmaşık varlıklar olarak görülür ve birçok erkek ideal eşlerini bulmakta zorlanır. Bunun nedeni, bazı erkeklerin kadınların ortalamadan başka bir şey olmadığını ve bir tür kraliçe ya da taptığınız tanrı gibi bir kaide üzerine yerleştirilmeyi hak etmediklerini fark etmekte zorlanmalarıdır. Ne yazık ki bazı çok fazla erkek hala kadınların ikisinden daha üstün ve daha iyi olduğuna inanmaktadır ve bu genellikle ilişkiler söz konusu olduğunda önemli ölçüde başarısız olmalarına neden olur ve işleri berbat etme olasılıkları çok daha yüksektir. Videonun ana bölümüne geçmeden önce bilmeniz gereken en önemli şey, karşınızdaki kişiye karşı her zaman saygılı olmanız olduğunu anlamaktır. Şimdi bu gerçeklerden bazıları biraz karanlık, hatta saçma gelebilir. Ancak kadın zihni karışıktır. Emin olun, bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde her şey bir araya gelecek. Kadınların neden özel olmak istediklerini anlamdıracaksınız. Hadi başlayalım. Bir numara, kadınlar zayıflıktan nefret eder. Hayatınızda çok genç yaşlardan itibaren öğrenebileceğiniz en önemli derslerden biri nasıl zayıf olunmayacağıdır. Zayıf olmakla ilgili sorunu görüyorsunuz, ilişkiden arzu unsurunu çıkarıyorsunuz. Standart bir ilişkinin dinamiklerine bakarak erkeğin genellikle lider olduğunu ve bir kadının biraz soğuk duygusal tarafını görmesine izin vermeyi seçtiğini göreceksiniz.
Ne yazık ki birçok kadın biraz daha derine inmeyi seçti ve bu onların bazı derin sırları ortaya çıkarmasına yardımcı oldu. Erkekler hakkında ve şimdi tüm dünya erkeklerin çok uzun süredir güçlü olduğuna inanıyor. Ancak en büyük sorun erkeklerin de çok uzun süredir güçlü olduklarına inanmaları ve biraz zayıf olmayı hak ettiklerine inanmalarıdır. Bu, toplumun şu anda karşı karşıya olduğu en büyük sorunlardan biridir çünkü mantoyu taşımaya ve eylemlerinin sorumluluğunu almaya istekli kimse yoktur. Bu, erkeklerin zayıflıklarını ortaya çıkarmayı seçtikleri ve kadınların tüm bunları bilmelerine izin verdikleri neredeyse her yaşam alanında görülebilir. Gördüğünüz sırlar size biraz zayıflık göstermenin sorun olmadığını söylese de asla gerçekten öyle değildir ve güçlü kalabilecek bir adam olmadığınızı ortaya çıkardığınız anda bu süreçte size olan saygısını yavaş yavaş kaybeder. Erkekler duygularını bazı kadınlarla paylaşarak artık onlara saygı duyacaklarını düşünürler. Hayır, şimdi ona makine dairesinin anahtarlarını verdiğiniz için size saygı duymayacaktır ve sizi neyin harekete geçirdiğini ve zihninizin nasıl çalıştığını anlayabilir. En iyi arkadaşınız ya da kurtarıcınız olmak istemezler. Daha çok herhangi bir ilişkide kontrolü ele geçirecek kadar güvende olduklarından emin olmak isterler. Bu kontrolü ele geçirdiklerinde ilişki başarısız olmaya mahkumdur ve kadınlar genellikle onları uçurumdan aşağı sürükler. Bu nedenle ilişkinizi kurtarmak için ona herhangi bir zayıflık göstermeyi göze alamazsınız. Üzücü sırlarınızdan bazılarını paylaşmak ne kadar cazip görünse de, daha güvenilir erkek arkadaşlarınızdan birini seçerek daha iyi olursunuz. Erkekler her durumda hayatınızı değiştirebilir veya iyileştirebilir. İki numara kadınlar, insanları memnun edenlerden nefret eder. Eğer büyük Doktor Jordan Peterson'ın takipçisiyseniz, muhtemelen insanların ya uyumlu ya da uyumsuz olmaları etrafında dönen konuşmalarından birini dinlemişsinizdir. Kadınların doğal olarak uyumlu kişiliklere sahip olduklarını görüyorsunuz. Bu da çatışma veya tartışma gibi şeylerden kaçındıkları anlamına geliyor. Öte yandan erkekler genellikle kendilerini daha uyumsuz buluyorlar ve bu genellikle her zaman haklı olan kişi olmaya odaklandıkları egolarından kaynaklanıyor.
Güven ve kibri birbirinden ayıran çok ince bir çizgi var ve bu yapmanız gereken ana ayrımlardan biri. Ancak işin gerçeği şu ki, kadınlar insanları memnun edenlerden nefret ediyor ve ne zaman onu sürekli etkilemeye çalışan ve işler ters gittiğinde her zaman özür dileyen adamlardan biri olsanız, sizi hemen görecek ve sizi zayıf olarak etiketleyecektir. Bir kadın böyle bir adama yaklaştığında büyük olasılıkla onu karanlıkta bırakmayı seçecek ve biraz daha nahoş birine odaklanmayı tercih edecektir. Bunu anlamanın en iyi yolu, birinin sürekli evet diyen bir evet adamı olduğunu düşünmektir. Kötü çocuk kişilikleri hayatta sınırları zorlama eğiliminde olduklarından ve oldukça benzersiz göründüklerinden otomatik olarak kalabalığın geri kalanından sıyrılırlar ve bu kadınların genellikle toksik hale gelen ilişkilere girmelerinin nedenlerinden biridir. Bu sizin için ne anlama geliyor peki? Spektrumun diğer ucuna tamamen geçmenize gerek yok. Sadece ne zaman hayır diyeceğinizi ve kendinizi durumlardan ne zaman uzaklaştıracağınızı öğrenmelisiniz. üç numara, kadınların kendilerini güvende hissetmeleri ve önemsenmeleri gerekir. Bu diğerleri kadar tuhaf görünmeyebilir. Ama kadınların gerçekten arzuladıkları en önemli şeylerden biri, biraz güvenlik ve onlara bakabilecek biri. Gördüğünüz gibi birçok erkeğe genç yaşlardan itibaren özellikle modern çağda kadınların kendilerine bakacakları öğretildi. Yükselişte olan kadın güçlenmesiyle artık hayatın hemen hemen her alanında başarıya ulaşan tonlarca kadın var. Ama atan kalbinin derinliklerinde hala bazı kadınların hayatınızda neden olabileceği ve genellikle ilişkinin başarısına zarar verebilecek duygusal kargaşadan kaçınırken tamamen hedefinize ve amacınıza odaklanmak. Aslında bazı şeyler sizi sürekli olarak test etmek ve gerçekten en iyi eş olup olmadığınızı anlamak için tasarlanmıştır. Bu aynı zamanda hayatınızda bir süre için flörtte kadınlara olan arzunuzu bir kenara bırakmanız ve kayda değer bir şey başaran biri olduğunuzda geleceğinize odaklanmanız gerekebileceği anlamına gelir. Flört oyunu değişir ama işte size küçük bir sır, sadece dışarı çıkın ve bir şeyler başarın. Kimse ne başardığınızı gerçekten umursamıyor ama en azından bir şeyleri gerçekleştirme becerisine sahip bir adammışsınız gibi görünmeniz gerekiyor. Eğer bir şeyleri gerçekleştiremiyorsanız kötü bir yolda ilerliyorsunuz ve sonunda kadınlar hayatta bir şeyler başarmış erkekleri seçecekler.
dört numara, gerçekten kendisine hak ettiği şekilde davranılmasını ister ve ayrıca bir tür sorumluluk ister. Modern dünya ile ilgili olan şey, bazı kadınların işe koyulmak ve sorumluluk almak istemeyen erkeklerle sonsuz bir dizi kötü ilişki içinde olmaları nedeniyle bu tür bir sorumluluğu zaten benimsemiş olmalarıdır. Bu aynı zamanda ikinizin kendinizi birbirinizle samimi bulduğunuz anlara da dönüşür. Korkudan geri durmanıza gerek yoktur ve kadınlar genellikle bir erkeğin tamamen yatırım yapın ve aynı zamanda fanteziler olarak yaşayın. Umarım fantezileriniz çok çılgın veya bu dünyanın dışında değildir ve bu harikalar yaratacaktır. Kaide gerçeğine biraz önce değindik ama bu gerçekten kendi başına bir noktayı hak ediyor ve kadınlar kendilerine eşit ve hatta onlardan daha düşük biri gibi davranan bir erkek istiyorlar. Bunun nedeni sorumluluk ve hesap verebilirlik alamamasından kaynaklanıyor. Çünkü bu inanılmaz stresli rolleri üstlenen sizsiniz. Bunun için size saygı duyan kişi olmak istiyor, bu da yaratıyor. Zihninde bir tür kayıp var ve şimdi bu yükleri onunla birlikte taşıyabilecek başka bir erkek olmadığını biliyor. Ona hak ettiği şekilde davrandığınızdan emin olun ve ona hak ettiğinden daha fazla saygı göstermeyin. beş numara testler yoğun ve hızlı bir şekilde gelecek. Birçok erkeğin yaşlandıkça veya bir ilişkiye girdikçe sıklıkla unuttuğu gerçeklerden biri, onları sürekli olarak test edeceğidir. Ancak sınır koymayı yeni öğrendiniz ve sınırınız onun bulduğu bazı işe yaramaz testleri filtrelemek için iyi bir bariyer veya filtre görevi görmelidir. Ancak sonsuza dek test edileceksiniz ve o istediği güç seviyesine ulaştığında ilişkide bir miktar güce sahip olduğundan emin olmanın bir yolu olarak erkeksi çerçevenizde olası herhangi bir zayıflık aramaya devam edecek, sizi çözecek ve ilişki genellikle ölü kadar iyidir. Bu testler çok karmaşık olabilir. Ancak tartışmaların veya konuşmaların duygusal şeylere çok fazla odaklandığını fark ettiğiniz anda geri çekilebilir ve kendinizi bu durumdan çıkarabilirsiniz. Çünkü erkekler çok daha pragmatik olma eğilimindedir. Kadınların duygusal zihinleri ve kafa karıştırıcı olabilir. Bu testlerin çoğunu atlatmanın en iyi yolu, onlarla gerçekten ilgilenmeye değmedikçe onlardan kaçınmaktır. Kendinizi oyunlarımıza kapılmış bulmak istemezsiniz. Kaybetme şansı çok yüksektir.
Bu yüzden bunun amacı zorlukların geleceğinin farkında olmanızı sağlamaktır ve sizi ne kadar çok tanırsa bu zorluklardan bazıları o kadar yoğun ve agresif hale gelecektir. Bir erkek olarak onlardan kurtulmayı seçen siz olmalısınız. Altı numara, sınırlar çok önemlidir. Önceki üç gerçekle bağlantılı olarak kadınlar sınırlar koyabilen ve onlara gerçekten uyan bir erkek, ister bir kadından biraz ilgi gören birçok erkeğin artık onun için tüm kendi kurallarından ve ilkelerinden vazgeçmeleri gerektiğine inandığını görürsünüz, bu sonunda onlara yol açar. Burada anahtar kelime saygıdır ve kadınların size gerçekten saygı duyduğundan emin olmanız ve size saygı duyduklarında belirlediğiniz bu sınırlarla yaşamaya istekli olduklarından emin olmanız gerekir. Ancak sınırlar söz konusu olduğunda bunun aslında ne kadar derin olduğunu anlamanız gerekir. Gereksiz yere dramatik davrandığında ve sadece zamanınızı boşa harcadığında ona söylemenizi ister. Gün hedeflerinizin peşinden koşmak ve amacınıza odaklanmakla meşgulsünüz. Bu da bir kez daha rahatsız edilmemeniz gereken bir zaman olduğu anlamına geliyor. Aklından çok sayıda şey geçecek ve bunlardan biri genellikle sizi kaybedebileceği veya ona yeterince zaman ve ilgi göstermediğinizdir. Bu sorunun üstesinden gelmeyi başardığınızda sizi sürekli takip eden kişi o olacak ve bu da hayatınızdaki diğer daha önemli şeylere odaklanmanız için üzerinizdeki ilişki baskısını ortadan kaldıracaktır. yedi numara, o her zaman daha iyi bir eş arayışı bahsettiğimiz gibi, bu gerçeklerden bazıları sizi diğerlerinden biraz daha fazla etkileyebilir ve bu kesinlikle böyle bir kuraldır. Kadınların her zaman daha iyi görünümlü, daha başarılı ve daha mas birini aradıklarını görürsünüz. Bunun nedeni, bu dünyaya mümkün olan en rahat şekilde yeni bir hayat getirmesine yardımcı olabilecek bir eş arıyor olmasıdır. Bir erkek olarak siz de bu hedef doğrultusunda çalışmalı, çocuk sahibi olmayı ve doğumu mümkün olduğunca kolay ve rahat hale getirmelisiniz. Sürekli olarak sizi terk etmesinin güvensizliğine odaklanırsanız, zihniniz o kadar karışır ki sonunda bunun olduğunu fark edersiniz. Zor ve kaygan bir yokuş olabilir, kadınlar karmaşık görünebilir, ancak önemli biri olma ve kim olduğunuzu savunacak araçlara ve güce sahipseniz, işler sizin için biraz daha kolay olacaktır. Ancak yaşlı erkeklerin bu yaşam deneyimini kendi yararlarına nasıl kullandıklarını kontrol ettiğinizden emin olun. Umarım faydalı olmuştur. Diğer videolarımda görüşmek üzere, teşekkürler.